Sevgili Zasparagas takipçileri, bugün İstanbul Pendik Meydanı'ndayız. Vatandaşlara erken seçim olsa kime oy verirsiniz diye soracağız. Ben Zeynep Koç. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Tek soru tek cevap. Erken seçim olsa kime oy verirsiniz?
Hak edene.
Gönlünüzde kim hak ediyor?
AK Parti.
Yok. Vermem.
Daha önceden vermiş miydiniz?
Hiç vermedim.
Hiç vermediniz.
Evet.
Muhalefete güveniyor musunuz?
Rahmetli Özal gibi birisi çıkması lazım.
Çıkar mı?
Çıkar çıkmaz. Öyle birisi lazım.
Sizin oyunuz kararsız o zaman.
Evet.
Tamamdır. Sizden var mı gönlünüzde bir aslan yatıyor mu?
Benim aslanım zaten belli.
Kimdir o aslan?
Tayyip.
Sizin kimdir? Amca gitti.
O da aynı.
Söylemedi. Tamamdır. Teşekkür ettik. Sağ olun. Hoşçakalın. Erken bir seçim olsa kime oy verirsiniz?
Kendime. Ben Amerikacı <laughs> Bilecik Birleşik Devletleri'nden olduğum için Bilecik'e selam söylüyoruz da <laughs> şimdi öyle bir soru soruyorsunuz ki erken seçim olur mu olmaz mı sorusunu sorsaydık daha iyi olurdu.
Bilecik'e selamlar o zaman. Oluru varsayıyoruz şu an.
O oluru varsaydığımız zaman var mı böyle bu ülkeyi şu anda yaşadığımız süreçten çıkartabilecek sizin düşündüğünüz bir...
Şimdi benim olsa da şu an söylemem yanlış olur. Size tarafsızlığımla geldim. Gönlünüzde var mı bir aslan?
Gönlümüzde elbette var.
Aslan olmasa bile minik bir kaplan da olur.
Var tabii ama benim düşündüğüm yani bu ülkede düzgün, doğru, hakkaniyetli, liyakatli bir yönetim şeklini düşünen hayata geçirebilecek kurulum, kitleleri bu anlamda yönlendirebilecek bir siyasal oluşum henüz yok.
Henüz yok.
Henüz yok.
Yıl 2025 hiç yok yani.
Yok ama siyasi partiler var. Onların içerisinde de CHP biraz daha önde. Daha iyi olur düşüncesi.
Ekrem İmamoğlu diyorsunuz o zaman. Cumhurbaşkanlığı adaylığını açıkladı kendisi.
Ha öyle mi?
Evet.
Benim haberim olmadı.
Şimdi haberiniz var. Ne dersiniz?
Ne zaman açıkladı bunu?
Yakın bir zamanda ya bir hafta olmamıştır. CHP'den Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu. Değiştirir mi bu fikrinizi yoksa hayır CHP'den Ekrem İmamoğlu iyi bir aday mıdır?
Yok, yok, yok. Görünürde öyle bir aday Ekrem İmamoğlu'nda birleşmeli insanlar diyorum ben. Daha genç, daha dinamik, daha ufku açık.
Teşekkür ettim yorumunuz için.
Rica ederim.
Merhaba. Kaç yaşındayız?
5.
Adınız ne?
Ege.
Memnun olduk Ege. Size de soralım. Erken seçim olsa kime oy verirsiniz?
Kim iyiyse olsun. Allah her şeyin hayırlısını versin.
Amin. Teşekkür ederim.
Her şeyin hayırlısı. Allah hangisi hayırlısıysa onu versin.
Amin inşallah. Hadi el salla.
Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ettik. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kime oy verirsin?
Kim var aday?
Sadece CHP'den Ekrem İmamoğlu adaylığını açıkladı.
Kesinlikle vermem.
Başka var mı gönlünüzde?
Onun dışında herkes.
Merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kime oy verirsin?
Hiçbirine.
Tamam. Hiçbiri geldi. Erken seçim olsa kime oy verirsin?
CHP'ye veririm.
Reşit miyiz? Değiliz.
Değiliz maalesef.
Tamam. O zaman nasıl gidiyor hayat?
Yani güzel gidiyor.
Okuyor muyuz?
Ben bıraktım.
Neden?
Devamsızlıktan kaldım. Seneye tekrar gideceğim.
Kaçıncı sınıf?
9.
Sen?
Ben de 9 ama devam ediyorum ben.
Devam ediyorsun. Sen niye gitmedin okula?
Benim okulum uzaktı. O yüzden otobüs kaçırmıştım defalarca kez, gidemedim.
Devamsızlıktan kalınıyor mu ya?
Kalanı maalesef ben kaldım.
Hayırlısı olsun. Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
O da
İyi gidiyor diyelim. Sen de mi devamsızlıktan? Evet. Sizin canınız okula gidesi gelmemiş canım.
Evet. Ben yani.
Biz farklı okullardayız. Üçümüz beraber takılıyorduk. Farklı okulda kaldık diye maalesef.
Devam edin, okuyun kızlar, tamam mı? Tamam, el sallayın. Seneye bulacağım sizi, tamam mı?
Seneye görüşürüz.
Hoşçakalın. Erken bir seçim olsa kime oy verirsiniz?
Ben CHP veririm abla.
Siz?
Ben de CHP veririm.
Neden CHP?
Abla kaç yıldır ülkenin yani içinden geçtiler.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kimi tercih edersin?
Erdoğan değil.
Erdoğan'ı değil. Neden?
Ne? Nedeni var mı?
Peki muhalefetten bir tercihiniz var mı?
Var tabii.
Kimdir? Ekrem İmamoğlu mu?
<laughs> Başka kim olabilir?
Peki sizce Ekrem İmamoğlu doğru bir aday mı?
Herhalde.
Doğru bir aday. Sayın Erdoğan'la karşılıklı bir seçime gitseler İmamoğlu alır götürür mü bu seçimi?
Yani %99.
Teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kimi tercih edersin?
Ben görüş bildiremiyorum, siyasi görüş.
Esnaf oldunuz.
Esnaf olduğum için evet.
Peki sorayım, satışlar nasıl peki?
Çok şükür güzel. Daha iyi olabilir. Kötü değil. Daha iyi olur inşallah.
En çok hangi altın ürününü satıyorsunuz?
En çok gram altın, çeyrek altın.
Gram çeyrek satılıyor.
Evet.
Yüzükler satılıyor mu? Evlilik var mı sizce bu dönemde?
Var tabii ki. Evlilik bitmez ya. Yani bu bir döngü.
Gençler evlenemiyor diyorlar da o zaman bu yüzükleri kim satın alıyor?
Yok canım, evleniyor gençler. Eskisi kadar olmasa da bence evlilik yaşı biraz ilerledi. O belki gündeme geliyordur. Onun dışında evlilik oluyor tabii ki. Her dönemde. Biz teşekkür ederiz.
Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Erken bir seçim olsa kimi tercih edersin?
Ben Suriyeliyim o yüzden.
Suriyeli.
Evet.
Gitmeyi düşünüyor musunuz Suriye'ye?
Şimdi değil, bir sene sonra.
Bir sene sonra. Neden bir sene sonra?
Biraz düzelsin gideceğim.
Suriye mi?
Evet.
Gidip geri gelecek misin? Komple kalır mısın orada?
Yok, gelmeyeceğim burada.
Gelmeyeceksin. Hayırlısı olsun. Etrafınızdan giden var mı?
Var, akraba var, çok var.
Teşekkür ettik o zaman. Misafirperver miyiz sizce biz Türkler?
Tabii ya.
Kaç yıl kaldınız burada?
11 yıl. Çok güzel Türkiye'de yani.
Teşekkür ettik.
Çok güzel siz. Aynı bizim gibi.
Teşekkür ettik. Hoşçakalın. Güle güle.
Güle güle.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kimi tercih edersin? Hiçbirini tercih etmem. Hiçbirini tercih etmezsiniz. Peki. Bir seçim olsa Cumhurbaşkanlığında kimi tercih edersin?
Vallahi biz reisçiyiz kardeşim.
Erdoğan.
Sonuna kadar evet.
Erdoğan aday olmazsa AK Parti'ye oy verir misiniz başka bir aday olsa?
Veririm vallahi. Baştan başladık. 20 yıldır hep veriyoruz. Veririm. Başka verecek kimse yok. Bulsunlar daha iyisini verelim.
Şöyle bir soru da sorayım. Muhalefetin sizin oyunuzu alabilmesi için ne yapması lazım?
Vallahi bugüne kadar hiç inandırıcı vaatlerde bulunmadılar. Verdikleri sözleri tutmadılar. Belediyelerden umutluyduk. O da olmadı. Ben Bakırköylüyüm aslında kendim. Belediyelerin hali de ortada.
Muhalefet oyunuzu alamaz mı hiç?
Alamaz. Benim için alamaz. İyi günler, kolay gelsin.
Sağ olun. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kimi tercih edersiniz?
Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Tayyip Erdoğan daha milli. İHA'lar, SİHA'lar, köprüler, yollar, hastaneler, 90 yani 2000'den önce hastaneler biliyorsun. Hastanelerin durumu ne alemdeydi biliyorsunuz yani. Ya şimdi fazla o hastaneler, yollar, ya ekonomi kötü olabilir ama ekonomi yapmasının sebebi de Amerika'dır yani.
Anlatabilirsiniz.
Dış mihraplar.
Dış mihraplar nasıl ekonomimizi bozdular?
Ya şimdi bir şey söyleyeyim sana bak, bu TÜSİAD ben de dış mihrapların kurmuş olduğu bir örgüt yani.
Merak ediyorum. Ayran aldınız, çiğ köfte sanırım o. Ne o?
Su falan var yani.
Tamam, dış mihraplar bizim ayranın fiyatını nasıl arttırabilir?
Ya abla bir şey söyleyeyim sana. Şimdi bak.
Meraktan soruyorum abi, vallahi bak.
Tamam bir şey söyleyeyim sana. Dış mihrapla bak adamlar bir döviz alıyorlar, oradan alıyorlar, öbür tarafa veriyorlar. Nem ne yapıyorlar? Bir şeyler yapıyorlar yani. Yapıyorlar yani.
Bu kadar güçlüler mi ya bizim ekonomimizde oynayacak kadar?
Güçlüler. Güçlüler tabii. Güçlüler. Abdülhamit'ten belli güçlüler. Abdülhamit'ten sonra yani her şey bitti.
Erdoğan aday olmazsa AK Parti'ye yine oy verir misin?
Ben Tayyip Erdoğan'a oy veriyorum.
Erdoğan partilisiniz.
Tabii. Tabii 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 Erdoğan.
Erdoğan aday olmadığını varsayıyorum ki hukuken aslında aday da olamaz.
Tamam neyse yani evet.
Aday olmazsa AK Parti'ye oy verir misin?
Ya AK Parti'ye ben AK Parti'ye değil de ben Tayyip Erdoğan'a veriyorum. Tayyip Erdoğan'a en yakın, Tayyip Erdoğan'ın sunmuş olduğu siyaset şeyi ya benim için önemli olan dış siyaset. Anladın mı? Şu anda ortalık karışık. Dış siyaseti kim iyiyse ona veririm oy.
Peki Sayın Erdoğan dedi ki benim adayım budur dedi, birini gösterdi.
Ona veririm.
Verirsiniz.
Veririm.
Erdoğan'ın referansı olursa verirsiniz.
Ya tabii tabii. Büyük
Şunu da sorayım o zaman. Muhalefet sizin oyunuzu alması için ne yapması lazım?
muhalefet alamaz ki. Muhalefet bizim muhalefet değil ki. Muhalefet bizim muhalefet değil yani.
Niye alamasın oyunuzu?
Ya niye alamaz? Çünkü bizim değiller yani adamlar. Resmen bütün açıklamasında onu yapıyorlar ya. Bütün muhalefet partilerin hepsine bak, hangisine bakarsan bak hepsi başka şeyleri konuşuyorlar yani. En basiti Azerbaycan olayında ya. Adamlar ne dediler? Türkiye Azerbaycan'a silah veriyor diye. Böyle saçma şey olur mu? En basitinden şeyi düşün, ismini sen söyle. Suriye olayında Türkmenlere silah veriyor diye. MİT tırları olayı. Ne diyeyim ben sana?
Muhalefet sizin oyunuzu alamaz yani.
Muhalefet ya alır ama milli olursa alır. Milli olmasa vermem oy.
Teşekkür ederim.
Ben istersen 1 milyon olsun bir paket sigara vermem.
Şunu da merak ediyorum. Halk diyor ki, emekli kesim özellikle, onların cümlelerini iletiyorum size.
Ben de emekliyim. Bu EYT'den emekli yaptı, EYT'yi çıkartmasına ben çok kızdım.
Şöyle söyleyeyim. Halk diyor ki ekonomi çok kötü, sağlık sistemi biraz kötü. Biliyorsunuz randevu alamıyor insanlar hastaneden.
Ya kim ağlamıyor Allah'ını seversen? Niye ağlamıyor ya?
Söylüyorum, sağlık sistemi, ekonomi sistemi, adalet sistemi kötü. Biz bu yüzden şu an hükümete oy vermek istemiyoruz diyorlar. Sizce hükümet ne yaparsa bu oylarını yükseltebilir?
Hiçbir tanesinin kafası çalışmıyor. Bu ülkemizde yemin ederim sana 5 vakit namaz kılan da aynı, her gün iş gitsenin de aynı. Ya millet anlamıyor. Ben vallahi anlamıyorum. Millet anladığını ben düşünmüyorum yani. Millet değişik bir vakaya.
Niye anlamıyorlar?
Ya bu işlerin niye olduğunu anlamıyorlar. Ya Yahudi'yi anlamıyorlar.
Bak ben de bir adım da Zeynep bu arada, muhabir olarak soruyorum. Dış mihraplar bizim ekonomimize nasıl oynayabiliyorlar? Ben de bunu anlamıyorum.
Abla şimdi sana bir şey söyleyeyim. Ben biliyorum da aslında anlatamam sana. Ben ya ne alakası var gizli bir?
Gizli bilgiler mi var abi?
Ben Kadir Mısıroğlu'nu dinliyorum. Ya Kadir Mısıroğlu dünyanın yani bizim gördüğümüz en büyük aydınlardan biridir benim gözümde. Ya ben onu dinliyorum. O yüzden dolayı yani onun söylediğim şey olduğu tespitlerin hepsi doğru.
Size göre.
Ya bana göre, millete göre de olması lazım normalde. Ama millet anlamıyor, o başka.
Teşekkür ediyorum.
Millet cahil.
Öyle de demeyelim be.
Yok Cahil, vallahi cahil ya.
Merhaba, soruyorum. Teşekkür ettik.
Millet cahil.
Cahil kalmış.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kimi tercih eder?
İmamoğlu'na tabii ki.
Neden İmamoğlu?
Nedeni var mı zaten? Baksana enflasyon her şey bayağı şey. Artık bırak ötekisi
Adam kız oldu resmen kanıtlanmış adam İmamoğlu diyor. Neyse ver ver.
Yani
Sen oy ver. Allah nasip etmez zaten. Allah onlara nasip eder senin oyunu. Sen ver.
Sen neyi diyorsun bu? Neyi kasıyor? AKP mi?
AK Partili amca.
Ay senin var ne kadar maaş, ne kadar para veriyorlar. Hangi? Ya benim için parti fark etmez de. Hangi hükümet başa geçse ne için geçiliyor? Halkı. Halk için değil mi? Hem vatana faydalı, özellikle de halk için. Halk ne kadar mağdur durumdayız hepimiz. Bunun nerede kaldı hükümeti ya? Hükümet nasıl idare ediyor bunu? Böyle bir şey mi olur? Hükümet yok artık öyle bir şey.
Size de sorayım, amcaya da sordum. Sağ görüşte bir vatandaşın, AK Partili bir vatandaşın sizce İmamoğlu oyunu nasıl alabilir?
İmamoğlu bakalım yani nasıl?
Nasıl alacak sağ görüşte bir vatandaşın oyunu? Ne yaparsa alır?
Alması bile zaten çok istidatlı yani geçme yani gücümde ama buna varken şu hükümet geçirmez ki. O kadar yapmış hükmetmiş ki adalet diye bir şey yok artık. Yani onu nasıl yani her şeyi doğru söyleyen affedersin cezaevine tıkıyorlar. Böyle bir şey yok. Ben böyle şey kabul etmiyorum. Adalet böyle bir şey olmaz ya. Hangisi halkını düşünüyorsa o benim için hükümet budur.
Teşekkür ederim.
Değil mi? Bu kadar.
Sizden de var mı aday alabilir miyim?
Her şeyin hayırlısı.
Ekremoğlu güzel çalışıyor. Çok çok güzel çalışıyor. Allah bozmasın.
Teşekkür ettik. Gençler merhaba. Oy kullanıyor muyuz?
Yok abla.
Kullanacak mıyız bir sonraki seçimde?
İnşallah abla.
Kaçlısınız?
2008 abla.
Oy kullanacaksınız o zaman. Gelecek Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuz kimden yana olur?
CHP abla.
Ben Erdoğancıyım ya.
CHP'den yana olur.
İki CHP, bir AK Parti. Sana soruyorum o zaman. AK Parti'nin bu iki gencin oyunu alması için ne yapması lazım?
Yani gençlere yönelik şeyleri daha çok arttırması lazım bence. Yani arkadaşlarım biraz ben dar görüşlü olduğunu düşünüyorum. Çünkü genelde sosyal medyada hep CHP şey yani göz önünde tutulduğu için.
Arkadaşınız adınıza konuşuyorum. AK Parti'ye oy vermeyi düşündüğünü söyledi. CHP oy vermesi için ne yapması lazım CHP'nin? Bu arkadaşın oyunu kazanması için.
CHP'ye oy vermesi lazım her türlü yani.
Neden diyor?
Neden diyor?
Nedensiz bence çünkü AK Parti'nin yaptığı şeyler belli artık.
Gençler şöyle diyor. Yaşım 20, 18, 19, ömrüm boyunca tek iktidar gördüm. Bu olmaz, bu yanlış. İktidarların maksimum 2 dönem durup sonra gitmesi lazım. Diğer türlü padişahlık dönemine giriyor. 2 dönemden sonra değişmesi gerektiğine inanıyorlar. Hangi parti olursa olsun. Bence gözetmeksizin. Sonsuza kadar CHP'nin de iktidarda olmasını istemezsiniz.
Yok, istemeyiz abla.
Bu yüzden gençler değişim istiyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Yani şöyle bir iktidar bu kadar yani millet varken 20 yıl boyunca hani halen yıkılmadıysa demek ki iyi bir şeyler yapıyor ki halen devam ediyor yani.
Teşekkür ediyorum. Oy kullanacak mısınız bir sonraki Cumhurbaşkanı?
İnşallah kullanırız.
Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
AK Parti'ye veririz.
Neden AK Parti?
Seviyoruz.
Neden CHP değil?
Biz CHP terörist olduğu için sevmediğimiz için.
Çok yanlış. Terörist diyebilmeniz için ne yapması lazım?
Hiç şey yapmamız lazım değil. Ben vermem de AK Parti'ye veririm yani.
Terörist dediğiniz için özür diler misiniz?
Özür dileriz.
Tamamdır, teşekkür ederim. Bir daha demeyelim öyle şey.
Ama ben AK Parti'yi de vermek zorunda değilim de AK Parti yaptığı şey ekonomi yüklemesi lazım. Zam bilmem ne. Gördü asgari maaş görüyorsunuz. 22 bin, 20 bin lira. Normalde 30 bin lira olması lazım asgari maaş. Normalde ben çalışıyorum bilmem ne. Markette çalışıyorum.
Eski iş yerimi bıraktım çünkü markette çalışıyorum. Diyorum zam isterim bilmem ne şöyle böyle. Asgari maaş çok sıkıntılı. Çünkü aynen.
Ekonomik sebeplerden dolayı o zaman kararsız mısınız yoksa AK Parti?
AK Parti'yi vermeyi düşünmüyorum ya. AK Parti'nin ne yaptığı belli değil zaten. Bir şey çıkartmış, bilmem bir şey çıkartıyor, öyle bir şey. Yani nasıl söyleyeyim size? AK Parti yaptı bir tane tok çıkartıyor, bilmem bir şey çıkartıyor. Bir kere şey yapsa, indirim yapsa, bilmem bir şey yapsa, hükümeti yönetse daha iyi kar.
Kararsız mısınız?
Yani kararsızım. AK Parti yaptığı bir şey değil. CHP'nin yaptığı zaten görüyorsunuz. Neydi o ismi?
Ekrem İmamoğlu.
Yani görüyorsunuz siz İETT'ler falan zamlandı, bilmem bir şey yaptı. Bir yerlere gitmiş bilmem ne. Yurt dışına mı ne gitmişti artık diye biliyorum. Oraya gitmiş her yer kar yağdı değil mi? Kar yağdı, her yer buz.
Tuzlama yeterli olmadı.
Tuzlu olmuyor, imkanı yok. Yani dağ taş, bizim orada Melebaba. Melebaba şubesinde mi ne? Bir tane taş kaydı. Oraya yapmıyor. Niye? Yapmıyor. Uyarıyoruz böyle yapın falan filan.
O zaman sizi kararsız olarak ekliyorum.
Aynen kararsız. Kolay gelsin.
Erken bir seçim olsa tercihiniz hangi partiden yana olur?
Emin değilim şu an.
Şu an kararsız.
Karar vermedim aynen.
Erken bir seçim olsa oyunuz hangi partiden, hangi adaydan yana olur?
60 yaşındaki üstündeki hiçbir siyasetçiye bir su bile vermem. Bu kadar.
Neden?
Neden? Çünkü şimdi yeni bir yasa çıkardılar. 70 yaşındaki bir insan trafiğe çıkması için her yıl akli dengesi yerinde bir test istiyor. Siyasetçilere de bu olması lazım. 60 yaşından sonra bir tane siyasetçi sesi olmayacak. Ne futbol dünyasında ne ticaret dünyasında. 60 yaşındaki sonra yaşını dolduran kişi muhakkak kenarda dursun. Çünkü akli melekeler geriliyor, ilerlemiyor.
Emekliliğe ayrılın. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kimi tercih edersin?
Ekrem Bey.
Erken bir seçim olsa hangi adayı tercih edersin?
Bilmiyorum ya.
Mevcut hükümet mi yoksa muhalefetten biri mi?
Şu an hiçbir şey
Muhalefet diyorsun. Ekrem İmamoğlu adaylığını açıkladı. Tercih eder miydin?
Kesinlikle evet.
İki İmamoğlu ekledim o zaman. Zorla aldım böyle. <laughs> Tamam, teşekkür ettik. Erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kimi tercih edersin?
Bilmiyorum ki, kendime oy verebilirim.
AK Parti'yi mi yoksa muhalefetten bir partiyi mi?
AK Parti hiç konuşmayalım. Muhalefetten bir parti seçebiliriz.
Seçelim o zaman, soruyorum size. Muhalefetten en güçlü aday şu an Ekrem İmamoğlu olarak gözüküyor.
Olacak zaten. Olacak.
İmamoğlu mu dersin?
Evet. 10 tane oyum olsa onun da veririm.
20 tane olsa?
20'sini de veririm.
100 tane olsa?
100'ünü de veririm.
Peki, teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kimi tercih edersin?
Kimi tercih ederim? Ekrem İmamoğlu'nu ederim.
Neden İmamoğlu?
Dürüst adam, en azından çalmıyor. Hem hemşerim aynı köyden bir
Bir tane daha hemşeriniz var Sayın Erdoğan.
hemşerilik ayrı bir şey. Hizmet ettikten sonra hiç sıkıntıya kişiye gerek yok.
Hizmet ettikten sonra?
Ama dürüst adam, dürüst insan. Ben Cumhurbaşkanı'na bir şey demedim yani. Hırsız demedim yani.
Yok, kimse böyle bir şey anlamaz.
Ama dürüst adam bak.
<laughs>
Adam televizyonda dedi ki ben kimsenin hakkını yemem, yedirmem yani. 2,5 saniye aradı adamla. Başkan olacağı zaman. Hala şey projesi, kaç tane proje duruyor. İmzalamıyorlar onu ki, yaptırmıyorlar onu ki başarısız olsun diye. Adam sonra benim evli, hani bir köy arayla evliyiz onunla. O Akçabatlı, ben Vakfıkebirliyim ama aynı köyden hemen hemen, komşu köyden böyle evliyiz.
Soru soracağım size, merak ediyorum. Şimdi Sayın Erdoğan hukuken tekrardan Cumhurbaşkanı olamaz. Velhasıl dedi ki ben Hakan Fidan'ı gösteriyorum. Hakan Fidan Cumhurbaşkanı adayıdır dese.
Olabilir.
Ne düşünürsün?
Ya ben şey fark etmiyor. Cumhurbaşkanı bir Buldum normalde.
Evet.
Meclis çalışacak. Yani parlamenter sistem çalışacak, orada millet uyuyor, görüyorum.
Meclis çalışıyor mu o zaman biraz? Ama şu an bizde tek adam rejimi var biliyorsunuz.
Olmaz o yanlış o.
Değişmesi lazım.
Oy vermem bu sisteme.
Değişmesi lazım. Değişir mi sizce?
İlla ki değişecek. Hiç yoktan yani 7 tane düşman işgalinden kurulup buraya getirdiyse de bunu değişecek de merak etmeyin. Veya bir kişinin de egosunu tatmin etmek için şey değil yani. Bir kişiye özgü değil bu ülke. 85 milyon nüfusu var ama
Ama sorduk, referandum yaptık. Evet hayır dedik.
o zaman öyleydi. İslam ülkesi Müslüman bir ülke olduğumuz için Allah yallah mallah dedin mi millet?
Akan sular durur.
He.
Teşekkür ederim.
Yoksa şeyde bir şeyim yok yani benim. Fark etmiyor ama beğeniyorsanız mesele yok. Yani bu sistem iyiyse, hoşunuza gidiyorsa başım gözüm üstünde. Sen işte rüzgara karşı geldin, böyle oldu, hadi falan yere gel, sen tutuklandın. Ya böyle bir şey dünyada yok yani. Avrupa, bir de Avrupa'dan bakın. Kıcıyla gülüyor bize değil mi? Olmaz öyle şey. Belki şey yok. Yok ben kimsenin bak. Yani kişisel hiç kimseye muhalif değilim. Yani siz şahıs olarak. Ha bir kanalsınız, kanalınıza derim ama size demem. Tek kişi. İyi günler olsun efendim.
Çok kibarsınız. Teşekkür ettik. Memnun olduk. Hangi okula gidiyorsun?
Pendik Merkez İlkokulu.
Var mı selam yollamak istediğin? Hangi öğretmenin var en sevdiğin?
Özcan Toraman.
Özcan öğretmen, buradan sana selamlar. Senin ismin ne?
Poyraz Demir.
Poyraz'ın sana selamı var. Teşekkür ederim. Sağ olun. Seçim olsa kimi tercih edersiniz Cumhurbaşkanlığında?
Tabii ki AK Parti.
Neden AK Parti?
Neden mi? Dünya gündeminde şu anda kim var? Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan, onun için.
Peki hukuken Erdoğan'ın tekrardan aday olma durumu imkansız gibi görünüyor şu an. Erdoğan aday olmazsa yine AK Parti'ye oy verir misin?
Tabii ki.
Vatandaş diyor ki, bu vatandaşın yorumu, bana kızmayın, darılmayın. Ekonomik sıkıntılar, adalet sisteminde sıkıntılar, sağlık sistemi sıkıntılar.
Hiçbir şeyde sıkıntı yok. Vallahi herkes kendi uyduruyor, kusura bakmasın. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan insanların ne eksik? Olacak krizler kızım, dünyada kriz var yani.
Peki, teşekkür ederim.
Daha ne söyleyebilir miyim? Yok, dünyaya baksınlar, sonra ondan sonra bize baksınlar. Dört tarafımız ateş çemberi altında. Yani mücadele içinde bir şeyimiz var, başkanımız var. Daha ne olacak?
Peki muhalefet sizin oyunuzu alması için ne yapması lazım?
Vallahi önce kendi içindeki problemleri çözsünler, sonra Türkiye'yi yönetsinler onlar.
Alamaz mı sizin gönlünüzdeki oyu?
Ben vermem.
Neden?
Ya ben dünya lideri bir başkanım varken niye gideyim de çömezlerle uğraşayım ki? <laughs> Yani çömez. Daha bir şey yaptıkları.
Sizin tercihiniz?
Yorumsuzum.
Yorumsuz. Merak et.
Niye yorum? O da aynı. Biz hep ailecek öyleyiz yavrum.
<laughs> Tamam, teşekkür ederim.
Yani.
Hanımefendiye de sorayım. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Kim olabilir? Tayyip Erdoğan.
Gönlünüzdeki Erdoğan.
Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ettik. Şunu da merak ediyorum.
60 yaşından yukarı siyasetçilere vermeyin oy.
Abi az önce de şunu söyledi, dedi ki 60 yaşı üstünde siyasetçiler olmamalı bence dedi. 60 yaştan sonra siyasetçiler emekli olması gerektiğini söyledi. Siz ne düşünüyorsunuz? Biraz gençlerin önünü açalım dedi.
Vallahi o zaman 60 yaşındakilerini o zaman çöpe atsınlar.
Hayır, siyasete atılmasınlar dedi.
Tecrübelileri. Ya olma, öyle saçmalık olur mu yani? Çok cahilce konuşmuş yani. Tecrübe öndedir. Tabii gençlerin de önünü açmak gerekiyor.
Akıl sağlığı yerindeyse niye devam etmesin?
Tabii niye olmasın canım? Trump kaç yaşında? Ondan Biden kaç yaşındaydı? Yönetiyorlardı yani.
Niye olmasın? Öyle çok saçma bence.
Şimdi son bir soru daha soracağım, artık bitirelim. Emekli kesim özellikle vardır etrafınızda. Maaşlara zam olmadığı için, asgari ücrete yeterli zam yapılmadığı için, ev kiralarının yükselmesinden dolayı özellikle bir de emekli kesim biz oy vermeyi düşünmüyoruz. Önceden AK Parti'ye oy veriyorduk ama şimdi vermeyeceğiz diyorlar. Sizce bu doğru mu? Neden böyle yapıyorlar?
Bence yanlış. Bu ne demek biliyor musun? Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği değil, kendi ceplerini düşünüyorlar. Tam belki haklı olabilir. Tabii ki pahalı. Şimdi ona bir şey diyemem. Piyasa çok pahalı, her şey pahalı ama biraz da dişlerini sıksınlar. Bundan önceki senelere gitsinler. Bu yaş emekliler. Daha önce kuyruklara giriyorlardı ya. Onları düşünsünler.
Peki EYT neden çıktı o zaman?
Ya EYT bence saçmaydı zaten. Saçmaydı, o da saçma. Ya bak şimdi hani Tayyip Erdoğan'ın tabii tam dört dörtlük bir yönetim yok ama o da talebe göre şey veriyor. Halk istiyor, o da veriyor. Yani o da var.
Peki şunu da sorayım o zaman bitirelim.
Halk istedi, verdi o da.
Erdoğan tekrardan aday olamadığı durumda alternatif aday sizce kim olur?
Neydi kız o? Ay onun isim söyle.
Hakan Fidan mı?
Heh o.
Bak hemen içinize Güçlü bir aday mı sizce?
Evet. Gibi görünüyor bakalım şimdilik ama daha önümüzde çok büyük günler var. Ama büyük demiş günler var, bakalım ne olacak.
Teşekkür ederim.
Bilmiyorum. Ha.
İlerleyen zamanlarda göreceğiz onları canım.
İlerleyen zaman ne gösterir?
Yani hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun.
Yani Türkiye, bak şöyle bir şey var. Türkiye için kim çaba gösteriyorsa, dışarıda kim yönetiyorsa o gelsin. Hak, ben onu düşünüyorum. Bak yok oymuş yok buymuş değil yani. Türkiye Cumhuriyeti'ni en güzel şekilde sizlerin geleceğini düşünen lider gelsin.
Kesinlikle katılıyorum.
Dışarıda bizi iyi yöneten lider gelsin. Onun için tabii ki sıkıntılar olacak. Niye olmasın? Olacak. Dört dörtlük hiçbir ülke yok. Şimdi Avrupa'da bile sıkıntılar var.
Tamam, bizde biraz fazla var. Bunu da
Ama şimdi onu niye diyeceksin? Bizi çökertmeye çalışıyorlar hayatım.
Canım benim, insanlar doyumsuz.
Görmüyor musun?
biz bize mi yapıyoruz bu zamları?
Biz yapmıyoruz.
Doyumsuz, doyumsuz.
Dışarıdaki güçler bizi engelliyorlar.
Doyumsuz insanlar.
Her şeyimizi engelliyorlar.
Dış mihraplar.
Alım gücü arttıkça oran yükseliyor.
Tabii, tabii, tabii. Onlar yapıyorlar.
Alım gücü
Bak bizim her şeyimizi ne yapıyor? Engelliyorlar. Biz güçlenmeye çalıştıkça ne yapıyorlar? Çöküyorlar üzerimize. Yalan mı? Ta Cumhuriyet zamanında araba çıkarttık, ne yaptılar? Benzini aldılar. Gitmiyor diye engellediler her şeyimizi. Daha çok konuşacak şeyler vardı, ben unutuyorum.
Yo, ben hatırlatabilirim size.
Ne?
Örnek veriyorum.
Yani.
Az önce bir abiyle de konuştum. Merakımdan soruyorum. Beni yargılamayın sakın. Abinin kolunda ayran vardı. Dedim ki abi dedim dış mihraplar bizim ayranın fiyatını nasıl arttırabilir? Nasıl bir güç bu dedim. Madem dedim biz dış siyasette çok güçlüyüz. Bizim dedim ekonomimize nasıl oynayabiliyorlar? Nasıl bu güç bu ellerindeki dedim.
İşte dolar, dolar hayatım, dolar, dolara ne yapıyor?
Biz de biraz dışa bağımlı bir ülkeyiz maalesef.
Yükseldik. Evet, mecburen üretmiyoruz çünkü.
Artık üretmiyoruz.
Yok üretecek bir şeyimiz, üretmediğimiz
Bizim de en büyük hatamız.
Üretimimiz durdu.
için yok.
Üretmeye izin vermiyor.
İzin vermiyorlar
Aynen.
Kim izin vermiyorlar?
işte.
İşte kim vermiyorsa. Bu işin içinde bir iş var yani.
Dış güçler vermiyorlar, var. Ha, o kadar derin devlete inemeyiz bizim bu kadar şeyimiz, bilgimiz de.
Birileri vermiyor izin yani. Bu kadar derinini bilmiyoruz aynen.
Ama var hayatım, var. Görünen, üretmek lazım.
Üretmek lazım. Üretmeye de teşvik etmek lazım.
Üretmede aynen.
Destek olmak lazım.
Çok zenginiz topraklar olarak ama üretemiyoruz.
Tamam, şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi bak şunu şöyle söyleyeyim ben size. Ha, Recep Tayyip Erdoğan'ı kimse istemiyor. Şimdi CHP'yi istiyor. CHP kaç senedir, yıllardır iktidara gelmiş mi?
Gelmedi.
Deme. Ha, gelmedi. Niye gelmedi? Çünkü bir şey üretmiyorlar. Köstek, her şey köstekler. Ha, ne oldu? Kapalılar meclise giremiyordu. Hiçbir şeyde devlet memurunda değillerdi. Hastane hiçbir yerde yoklardı. Ne oldu? Önlerini açtı. Bakın da eksikler de olsun yani.
İşte o eksikler ekonomi Ekonomiden olunca
Bu kadar. Hayatı bunlar da düzelecek.
Zaten vurulduğu tek yerde ekonomi zaten şu anda.
Sabır. 20 sene önce bu, bak bu 20 sene önceki durumları siz bilmezsiniz. Yaşınız da kaç? Daha küçüksün.
araştırıyorum, merak etmeyin.
Araştır, çok güzel. Bak gençler böyle olsun işte. Araştırın, Tayyip Erdoğan'ın bu zamana kadar getirdiği şeyi, Türkiye'yi görün. Ya Avrupa standartlarında şu anda yaşıyoruz. Neler yaptı, neler yaptı adam. Bak bizim buradaki Pendik şeyin metro bağlantısı 7-8 senedir daha bitmedi bile.
Yaptıklarından Allah razı olsun diyoruz elbette.
Ha, bilin.
Elbette şehir hastaneleri, yollar,
Bak bilin, bilin.
Eğer bunları devam ettirebilecekse gelsin
köprüler.
Tabii.
muhalefet. Hiç
Kesinlikle.
Bak gelecek.
önemli değil yani.
Bir evin reisi, bir evini yani halkını geçindiren bu adam dünyayla uğraşıyor. Bunu yani gençlerimizde, yaşlılarımızda gözleri kapalı göre göre bilincindeler ama kabul etmiyorlar.
Ama şimdi buna da katılmıyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Şimdi devlette tek bir adam yok. Devletin gerekli görevlileri de var. Hepsi çalışıyor ama tek sabah akşam Erdoğan çalışmıyor ama.
Tamam işte tamam, ben de onu demek istiyorum. Tamam ben de onu demek istiyorum.
Sizce ekonomi dışında en büyük problem nedir Türkiye'de?
Ekonomi bence, başka bir sorun yok. O da düzelecek.
Bir kadın olarak rahat rahat gezebiliyor musunuz Pendik sokaklarında?
Evet, ben çok rahat.
Evet geziyoruz.
Tabii ki. Canım
Affedersin bak.
Evet.
bak ben rahatım.
Şimdi çok kötü bir şey söyleyeceğim.
Sana en rahatları gösterebilirim. Yok mu şu an? Kış
Yaz gelince
Benim anlatmak
diye
gösteririm.
istediğim şudur.
ürkmüş olabilirler.
Yaz gelince sana gösteririm ben.
Açıklı kapalı.
Affedersin, bunu söyleyeyim mi?
Yok.
Söyleyeyim mi? Kıçları açık geziyorlar.
Benim sormak istediğim şu an.
Biz bustiyerlerle geziyorlar.
Ne gibi rahatlık mesela? Hayır bir dakika ne gibi açık?
Yatak odası kıyafetleriyle geziyorlar.
Gibi rahatlık.
Daha ne olsun ya?
Biliyorsunuz ki son zamanlarda çok fazla kadınlara şiddet, işte kadınlar biber gazı taşıyorlar yanlarında, biliyorsunuz ki haberlerde görüyoruz.
Özgürlük nedir?
Bilmiyorum, kızınız, çoluğunuz, çocuğunuz var mı?
Evet, evet. Var var tabii var.
Güvende ve rahat gezebiliyor musunuz? Derdim buydu sorum.
Ya şöyle şimdi o hep vardı evet ama bu kadar gündemde değildi.
Onun önüne geçemezler canım.
Eskiden beri olan bir şey o.
Yani insanların
Aynen.
Geçerler. Onu tutacak abla böyle, tamam mı?
nasıl geç?
Bak o kimse suçlu.
Ama hangi birini tutacak?
Hepsini. Devletin bir sürü görevlileri var.
Evet salıyorlar.
Yaptırıcı cezaları verecek, onları bir daha çıkarmayacak.
Yapmıyor evet. Ona yapınca gelsin.
2 yıl yatıp af vermeyecek.
Tamam doğru, ona da katılıyoruz da ama işte ondan sonra da yargılıyorlar.
Kesinlikle gelsin ama aynen kesinlikle gelsin.
Herkes içeri atıyorlar, herkes içeri atıyorlar. Bir serbest kalmıyor. Böyle sıkıya sokuyor diyorlar.
Yapması gereken o. Hepsini soksun içeri.
Yapması işte herkes
Yok yok ona gelsin bak. Ona kesinlikle gelsin yani.
ona gelsin, ona tamam katılıyoruz, ona gelsin.
Hiç affedilmesin yani o kesinlikle affedilmesin
Teşekkür
Evet, hep
bence.
ettik yorumunuz için. Hoşçakalın.
kadınlara şiddete gelsin, yani onlara da gelsin, onlara karşıyız biz.
Teşekkürler kolay gelsin. Aynen.
Yani tavsiye etmiyoruz ama
Ama sistemde tabii eksiklikler var ya. Olmaz olur mu? Tabii ki var yani.
Hiçbir şey dört dörtlük
Dört dörtlük
eğrisi de var,
değil ya.
hiçbir sistemde olmaz yani.
doğrusu da var.
Gelecek olanda da olmayacak. Merak etmeyin yani. Belki daha da beter olacak.
Yani.
Umarım olmaz.
Olacak olacak. Daha geçmişe bakın siz. İnsanlara nasıl biz ben astsubay eşiyim. Benim kızımın orada evinde düğünü oldu. İnanır mısın? Kapalıları böyle yaptırdık, girdirdiler.
Hangi yıllarda?
Şimdi 2010.
2010'da ama imkansız böyle bir şey olması, Erdoğan iktidardaydı.
Ama daha yeni vardı. Şimdi ama sistemi anca oturtturdu sistem.
Aa, 2010'da teyze sen benden daha iyi bilirsin.
Birden her şeyi silemez ki.
Aa, 2010'da benim de annem kapalı.
Bak şimdi çarşaflılar bile girebiliyor her yere.
Abim askerliğini
O zamanlar doğru. Bu iğne şeyi yoktu.
Tabii.
Doğru. Tayyip Erdoğan baştaydı ama.
Ama
2010'da rahatça kapalılar her yere girip çıkıyordu. Abla yapma yani.
yok vallahi ben asker eşiyim hayatım,
İyi araştır. Bana diyorsun.
Şu
giremiyordu orada evine
O
iğneyi çıkart.
falan.
zaman sorumlusu Erdoğan. Niye 2002'den 2010'a kadar düzeltmemiş bunu?
Ama anca oluyor tamam da her şey birden çak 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 oturuyor mu?
2010'da gayet de kapalılar rahat rahat istediği yere giriyordu. 2010 çok geç bir süre değil ki.
Bak giriyordu, askeriyeyi diyorum ben,
Bundan 15 yıl önce.
Giriyordu ama canım şimdi daha ilerledi.
askeriyeye de giremiyor.
O zamanlar bu kadar denetim Yoktu.
Tabii yok.
Aynen bu kadar denetim yoktu. Şimdi bayağı yani Tayyip Erdoğan da bazı şeyleri şeyine tam oturturdu.
Ben 61 yaşındayım. Biz neler gördük neler yavrum olmaz.
Aynen.
Geçmişine bakacaksın, bugününe şükredeceksin.
Şu iğneyi bize açtırdılar.
Yani herkes böyle güllük güneşlik olmayacak.
İnanır mısın? Arkadan bağlattılar o zaman da.
Tabii ki sıkıntılarda yaşayacağız. Suriye'yi görsünler, Irak'ı görsünler, Filistin'i görsünler yani.
Benim çocuklarım, engellerin çoğularının hepsinin maaşı kesildi. Neden acaba söyleyin.
Alıyorsunuz.
Ben almıyorum ama günah, Allah seni o zaman nasıl biliyor? Sen de o günaha giriyorsunuz.